Sevgili Mutfak'tan yepyeni bir tarifle tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim hepinize yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı ve üzeri çıtır çıtır, ara katları ise tel tel dökülen, birbirinden ayrılan görmüş olduğunuz bu şahane tarifi paylaşacağım. Tarifimizin malzeme listesi çok sevdiğim bir börek hamuru. Yapılışı itibariyle keteyi, görünüş itibariyle de poğaçayı andırıyor. Sizler nasıl arzu ederseniz o şekilde söyleyebilirsiniz adını. Hiç vakit kaybetmeden tarifin yapılışına geçiyorum. Öncelikle tarifimizde kullanabilmek için iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt ve bir yemek kaşığı da sirkeyi yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ben elma sirkesi kullandım, yoksa yerine üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirkenin hemen ardından bir çay kaşığı şeker ilave ediyorum. Şekerin hemen ardından da bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir adet de tam yumurtayı ekledikten sonra malzemelerin birbiriyle karışıncaya kadar makinamı kısa bir süre çalıştıracağım. Sıvı malzemeler birbiriyle güzelce karıştıktan sonra da kuru malzemelerimi ilave edeceğim. Tarifimde yine iki yüz mililitrelik bardaklarla toplamda dört su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğunuz un miktarı yumurtanın boyutuna ve kullandığınız unun markasına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler üç buçuk bardaktan sonrasını azar azar ve kontrollü bir şekilde ilave edin. bir çay kaşığı maya ve bir çay kaşığı da hamur kabartma tozu ilave ediyorum. Artık makinemi çalıştırarak malzemelerim özlü bir hamur kıvamı alıncaya kadar yoğurma işlemi yapacağım. Bu işlemi arzu ederseniz elinizle de gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada hazırlamış olduğunuz böreğiniz poğaça gibi yumuşacık, altı ve üzeri her tarafı eşit şekilde yumuşak olsun istiyorum diyorsanız bir çay kaşığı maya yerine bir paket maya kullanmanızı tavsiye ederim. Ben altı üzeri çıtır olsun istediğim için, çok fazla kabarmasını istemediğim için bir çay kaşığı maya kullandım. Yeteri kadar güzelce yoğrulan hamurum artık gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi hamurumu makineden alacağım ve hafifçe yağlamış olduğum aparatla hamuru ortaya doğru toparlıyorum. Ardından elimi ve tezgahı hafifçe yağladıktan sonra hamurumu bezelere böleceğim. Yoğurmuş olduğunuz hamurunuzun kıvamı kulak memesinden biraz daha sert olmalı. İhtiyaç halinde yeteri kadar un ilavesinde bulunabilirsiniz. Hemen elimi ve tezgahı biraz sıvı yağla yağladım. Hamuru hiç dinlendirmeden hemen bezelere böleceğim. Ben hazırlamış olduğum hamurdan sekiz adet beze böldüm. Videoda görmüş olduğunuz börekleriniz biraz daha ufak boyutlu olsun istiyorum diyorsanız beze sayısını ona da çıkartabilirsiniz veya istediğiniz sayıda arttırıp azaltabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış.
Hazırlamış olduğum bezeleri de tabanını biraz sıvı yağla yağlamış olduğum tabağın içerisine birbirine değmeyecek şekilde diziyorum. Hazırlamış olduğum bezelerin tamamını tabak içerisine aldıktan sonra dinlenirken yüzeyi kurumasın diye üzerine bir poşet örtüyorum. Bu şekilde yaklaşık yarım saat kadar dinlendireceğim. Bezeler dinlenirken de içerisinde kullanacağım yağını hazırlıyorum. Bunun için yüz gram kadar tereyağını erittim. Uygun bir kap içerisine aktarıyorum. Ardından üzerine iki yüz mililitrelik bardaklarla yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Yağları güzelce karıştırarak ılık bir kıvam almasını sağlıyorum. Yağ ılık bir hale gelirken de burada içinde kullanacağım peynirimi hazırlıyorum. Ben e, yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar böreklik beyaz peynir, yanında da bir su bardağı lor peyniri kullandım. Ben böreğimi bugün peynirli olarak hazırlamak istedim ama sizler arzu ederseniz istediğiniz her türlü iç malzeme ile hazırlayabilirsiniz tarifinizi. Her iki peynir çeşidini de çatalla ezerek birbirine güzelce karıştırdım. Yine arzu ederseniz bu aşamada içerisine arzu ettiğiniz baharatları ve yanı sıra maydanoz da ilave edebilirsiniz. Yine bu da tamamen tercihinize kalmış. Kullandığım her iki peynir çeşidi de yeteri kadar tuzlu olduğu için ben tuz ilavesinde bulunmadım ama sizler arzu ederseniz tuz da ekleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bezeler gayet güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi diğer malzemelerimi de yanıma aldım ve hiç vakit kaybetmeden hamurumu açarak böreklerimi şekillendirmeye başlıyorum. Yanıma hamurumu açabilmek için bol miktarda da un aldım. Hiç vakit kaybetmeden biraz undan tablaya koyduktan sonra hazırladığım bezelerden ilkini alıp unun üzerine bırakıyorum. Tekrar üzerine bol miktarda un serpiştiriyorum. İlk etapta yaklaşık servis tabağı boyutuna ulaşıncaya kadar merdane ile büyütüyorum. Devamında yine un serperek oklavayla açabildiğim kadar açacağım. Hamuru açarken ilk etapta yapışma ihtimali yüksek olduğu için ilk aşamalarda bolca un kullanmaktan çekinmeyin. Ama yufkanız büyüdükçe sadece ihtiyaç duyduğunuz anlarda yapışacağını hissettiğiniz noktalara doğru un serperek yufkanızı açarsanız sonuç çok daha güzel olacaktır. Tutmuş olduğum her bir bezeden yaptığım yufkaların boyutu yaklaşık iki buçuk üç karışa yakın büyüklükteydi. Sizler de kendiniz boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ne kadar büyük açarsanız ara katları da o kadar ince ve o kadar e, güzel olacaktır. Yufkamızı açma işlemini tamamladıktan sonra biraz evvel eritip birbiriyle karıştırmış olduğumuz yağımızdan her bir yufkanın üzerine yaklaşık üç yemek kaşığı kadar şöyle dağıtarak dökeceğim. Üzerine dökmüş olduğum yağı da yüzeyinde kuru yer kalmasın diye fırça yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde dağıtmaya çalıştım.
Kenarlarından tutup hamuru katlayarak da yağın uç noktalara da ulaşmasını sağladım. Ardından hazırlamış olduğum yufkayı ortadan ikiye katlıyorum. Üst kısmına tekrar fırça yardımıyla biraz yağdan sürdükten sonra tekrar kendi üzerine doğru katlıyorum. Uç kısmı dışarıya sarkmasın diye tekrar onu da içe doğru katladım. Yufkanın uç kısmına doğru dolu bir yemek kaşığı hazırlamış olduğum peynirli harçtan koyduktan sonra yine katladığım noktaya fırçayla biraz yağ sürüyorum ve muska şeklinde katlamaya başlıyorum. Anlatması biraz zor olsa da videoda eminim, e, gayet anlaşılır oldu. Şimdi hazırlamış olduğum üçgen böreğimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine dikkatli bir şekilde alıyorum. Dinlenme aşamasında yüzeyi kurumasın diye bir poşet veya nemli bir bezle örtmeyi ihmal etmeyin lütfen. İlk böreğimizi şekillendirip tepsiye aldıktan sonra yine aynı şekilde diğerlerini de hazırlamaya devam ediyorum. Yine ilk etapta bolca un serpmiş olduğum taplamın üzerine aldım yufkamı. Merdane ile biraz büyüttükten sonra oklavayla büyütme işlemine devam ediyorum. Bu aşamada sizlere hemen ufak bir püf noktası vermek istiyorum. Eğer bulunduğunuz ortam çok fazla sıcaksa dinlenmekte olan diğer bezeleriniz ısıdan dolayı kendisini yavaş yavaş bırakacaktır. Eğer bu aşamada eliniz çok fazla hızlı değilse, e, ihtiyacınız olan bezeyi aldıktan sonra geriye kalan bezeleri arzu ederseniz buzdolabında veya serin bir balkonda dinlendirmeye devam edebilirsiniz. Gereğinden fazla kendisini salmış olan bezeler hamur açma sırasında, e, gereğinden fazla un kullanmanıza sebep olacaktır. Ki bu da böreğinizin hem kıvamını hem lezzetini etkileyecektir. Böreğinizi açtığınız alan çok çok sıcaksa ve özellikle yaz günlerinde hazırlıyorsanız mutlaka geriye kalan bezelerinizi buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Açmış olduğum hamurumun boyutunu hemen şöyle karışla sizlere de gösterdim. Genelde hamuru açtığım zaman taplamın, e, ölçüsünü merak ediyorlar. Yufkanın ebatını hesaplayabilmek için. Sizlere bu şekilde belki daha yardımcı olur diye karışla ölçerek göstermek istedim. İkinci açmış olduğum yufkanın da her tarafını güzelce yağladıktan sonra yine ortadan ikiye katlıyorum. Katladığım noktanın kuru kısmına doğru tekrar fırça yardımıyla biraz yağ sürdükten sonra kendi üzerine doğru tekrar katlıyorum yufkamı. Yine uç kısmına yeteri kadar iç harcından koyduktan sonra katlamış olduğum noktaya fırça yardımıyla güzelce yağdan sürüyorum. Ardından yine üçgen şeklinde katlama işlemine devam ediyorum. Hazırlamış olduğum ikinci böreğimi de tepsiye aldım. Yine üzerini bir poşet yardımıyla örterek dinlendirmeye devam ediyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yoruma benim için minicik bir kalp ya da bir çiçek bırakırsanız çok mutlu olurum. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için bildirimler al zilini aktif etmeyi de unutmayın lütfen.
Hazırlamış olduğunuz her bir börekten sonra bir diğer yufka açma işlemine geçmeden önce mutlaka taplanızın yüzeyini güzelce silmenizi tavsiye ederim. Az miktarda da olsa bulaşan yağ lekeleri bir diğer yufka açma işleminde una yapışarak yufka açma işleminde zorluk çıkartıyor. Bu nedenle mutlaka taplanızın yüzeyini silerek bir diğer işleme geçmenizi öneririm. Özellikle kanalımda beni takip eden, tarifimi denemek isteyen ve mutfak tecrübesi, deneyimi az olan arkadaşlarımın varlığını bildiğim için tariflerimde aklınıza hiçbir soru işareti kalmasın diye e, yapım aşamalarını tekrar tekrar paylaşmaya çalıştım. Bu nedenle video sürem biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin inşallah. Bu aşamada yine mutfak deneyimi az olan arkadaşlarım için hemen şunu da belirtmek istiyorum. Sermiş olduğunuz yufkanızın yarısı kadarını yağlamış olmanız zaten yeterli. Tamamen kuru yer kalmayacak şekilde yağlanması yeterli. Diğer yüzeyini yine kendi üzerine doğru kapatacağımız için her iki tarafta eşit şekilde yağlanmış olacak. Bu sebeple yüzeyini tamamen yağlama gayreti içerisinde olmanıza gerek yok. Videomun başında da belirttiğim gibi böreğimizin altı ve üzeri çıtır, ara katları da her bir katı birbirinden ayrılmış tel tel dökülen şahane yapıda bir börek oluyor. Ama sizler diyorsanız ki altı ve üzeri de gayet yumuşak bir yapıda olsun istiyorum. Ee, o zaman hem e, videonun başında söylediğim gibi maya miktarını arttırmanız hem de mayalanma süresini uzun tutmanız gerekiyor. Şekillendirdikten sonra yüzeyi kapalı olacak şekilde e, yaklaşık bir saat kadar mayalandırarak yumuşacık puf puf bir börek elde edebilirsiniz poğaça kıvamında. Ben altı ve üzeri çıtır olsun istediğim için çok fazla tepside dinlendirmedim. Hazırlamış olduğum ilk tepsi böreklerin üzerine hemen yumurtasını sürdükten sonra direkt e, önceden ısıtmış olduğum fırında pişirmeye başladım. Böreklerimin üzerine bir adet yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra her bir böreğimin üzerine e, sürüyorum yumurta sarısından. Yine yüzeyi de tamamen çıtır olsun istiyorum diyorsanız kesinlikle yumurta sarısı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Tamamen e, bir sıvı yağla yağladıktan sonra veya tereyağla yağladıktan sonra da pişirebilirsiniz. O sayede çok daha fazla çıtır çıtır bir börek olacaktır. Yumurta sarısını sürdükten sonra da biraz mavi biraz da sarı haşhaş serpiştirdim. Arzu ederseniz susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz veya sade olarak da pişirebilirsiniz. Yaklaşık on dakika kadar önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında bir on beş dakika kadar pişirdikten sonra dereceyi yüz yetmişe indirerek yaklaşık yirmi beş dakikada pişirdim ben böreklerimi. Pişme süresi ve konumu fırından fırına mutlaka farklılık gösterecektir. Sizler de kendi fırınınızın pişirme durumuna göre ve konumuna göre ayarlayarak, gözlemleyerek altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirmeye devam edin lütfen.
Pişme esnasında fazla yağını kusan böreklerinizi fırından aldıktan sonra mutlaka başka bir kabın içerisine aktarmanızı tavsiye ederim. Dinlenme süresinde fırın tepsisinin içerisinde olduğu müddetçe kusmuş olduğu yağını tekrar kendi içine geri çekecektir. Böreklerimiz fırından yeni çıktığı için çok fazla sıcak, elle tutamıyorum ama oldukça dikkatli bir şekilde bir maşayla hemen başka bir kap içerisine aktarıyorum. Çok fazla çıtır çıtır olduğu için de alırken oldukça dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tutarken bile daha dağılmaya başlıyor çünkü. Farklı kete tariflerinde de böyle pişirirken fazla yağını kusuyor börekleriniz. Genelde ben aynı yöntemi diğer tariflerde de uyguluyorum. Fırından aldığınız zaman e, salmış olduğu yağını geri çekmemesi için hiç vakit kaybetmeden hemen e, pişen börekleri başka bir kap içerisine aktarıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Böreklerim hala çok fazla el yakıyor ama hemen şöyle sizlere altını ve üzerini yakından göstereyim. Biraz dinlendikten sonra da ortadan bölerek iç dokusunu ve kıvamını, güzelliğini de yakından göstereceğim inşallah. Bugünlük de benden bu kadar. Yine keyifle hazırlamış olduğum güzel bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Tarifimi deneyen arkadaşlarımdan kıymetli yorumlarını ve dönüşlerini mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolarımın devamını isterseniz bana ve kanalıma destek olmak için videolarıma beğeni ve yorum yaparak, aynı zamanda tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tarifime dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.